Sana inanamıyorum Doruk. Geldim sana Ömer hakkında endişeleniyorum, huzursuzum dedim. Bir şeyleri ortaya çıkarmana rağmen gelip bana haber vermedin, inanamıyorum ya.
Ne desen haklısın sevgilim. Ama inan bana amacım senden gizli iş yapmak değildi. Ben bu işi seni tedirgin etmeden de halledebilirim sanmıştım. Amacım buydu.
Ama benden bir şey sakladın mı? Sakladın Doruk. Hem görünüşe bakılırsa benden habersiz bir şey halledememişsiniz yani.
Asiye böyle söyleme ne olur. Zaten seni böyle yaralı yatarken görünce kahroluyorum.
Hele sen Ömer. Ya sana hiç inanamıyorum. O tehlikeli adamlarla iş yapmana, o adamların pis paralarıyla aldıklarını bizim evimize getirmene. Ya gerçekten bak düşündükçe delirecek gibi oluyorum. Bir de bize ben süpermarkette çalışıyorum, benim işim çok iyi, ben çok güzel para kazanıyorum falan diye yalanlar söyleyip bizi inandırdın. Bize hayal kurdurttun. Biz böyle mi ulaşacaktık hayallerimize? O pis adamların pis paralarıyla mı?
Haklısın Asiye. Ama inan ben iyi bir şey yapmaya çalışmıştım.
Çıkar mısınız lütfen?
Asiye.
Lütfen ikiniz de çıkar mısınız?
Gençler, polis az önce babama söylemiş. O Tayfun denen pislik var ya, sonunda yakalanmış. Cezasını çekecek.
Gerçi yakalanmasa ben ona ne yapacağımı biliyordum da.
Ömer hala mı ya? Hala mı beladan korkmuyorsun gerçekten? Oğlum Asiye az kalsın senin yüzünden ölüyordu. Farkında mısın sen bunun?
Sen de en az benim kadar suçlusun Doruk. Konuşturma beni şimdi.
Hala ne diyor ya? Delireceğim, hala ne diyor bana ya?
Oğlum sen karışmasan ben bir şekilde sıyrılırdım oradan. Başımıza da bunlar gelmezdi.
Yok ya. Sen kafayı yemişsin. Gerçekten. Sen ya kafayı yemişsin ya da o adamların nasıl bir psikopat olduğunu anlayamayacak kadar aptalsın.
Ya oğlum yeter ya.
Doğru konuş lan benimle.
Kavga etmeseniz mi artık? Bir de hastanedeyiz. Ha unuttunuz. Bir de babam duyacak. Ha duymasam mı acaba?
Ne olacağım ben birazcık dışarıya çıkıyorum. Belki falan arayacağım. Bir şey olursa hemen bana haber ver olur mu?
Tamam haber ver.